Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz ikinci sınıf Türkçe ders kitabı sayfa seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan ve doksan bir. Metnimizin ismi Dünya ve Çocuk. Üçüncü tema Milli Kültürümüz. seksen altıncı sayfa. Getirdiğiniz görselleri sınıf panosuna asıp inceleyiniz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı ile ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı atamızın bize armağanıdır. Her yıl bu tarihte atamızı anarak bayramımızı coşkuyla kutlarız. Birinci etkinlik metninde geçen aşağıdaki kelimelerin size hatırlattıklarını yazınız. Görselde biz hatırlatılanları yazdık arkadaşlar. Burayı inceleyebilirsiniz. Metinde geçen aşağıdaki kelimeleri kullanarak birer cümle yazınız. Ülke, dostluk, neşe ve sevgi. Ülkemizin her bölgesi ayrı güzelliktedir. Dostlarımızın yanında olmalıyız. Bayramlarımızı neşe içinde kutlarız. Arkadaşlarıma sevgimi gösteriyorum. seksen sekizinci sayfa. Aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayınız. Türkiye hangi özelliğiyle dünyanın tek ülkesiymiş? Çocuklara bayram veren özelliğiyle dünyanın tek ülkesiymiş. Siyah beyaz sarı olsun derken şair kimlerden bahsetmiştir? Dünyadaki ten renklerinden ve ırklardan bahsediyor. Şair kimlerin neşemize ortak olmasını istemiş? Dünyadaki herkesin neşemize ortak olmasını istemiş. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını şiirden bulup karşılarına yazınız. Bu kelimeleri birer cümlede kullanınız. Siyah beyaz, kapalı açık, düşman dost. Siyah ceketimin düğmesi koptu. Gökyüzünde beyaz bulutlar var. Bugün hava kapalı. Bahçenin kapısını açık bıraktım. Düşman olmak kötüdür. Dostuma yardım ediyorum. seksen dokuzuncu sayfa. Verilen ipuçlarından yararlanarak aşağıdaki görsellere uygun zıt anlamlı kelimeler yazınız. Evet, burada görselde biz verdik. Burayı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. doksanıncı sayfa. Aşağıya yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili bir şiir yazınız. yirmi üç Nisan, sevinçliyiz, gururluyuz. Bugün yirmi üç Nisan, kutlarız, coşarız, atamızı anarız. Bizler geleceğiz, atamızın izinde, yarının umutlarıyız. Biz yirmi üç Nisan çocuklarıyız. Umarım şiirimizi beğenmişsinizdir. doksan birinci sayfa. Önceki etkinlikte yazdığınız şiiri arkadaşlarınızla okurken neler nelere dikkat ettiniz? Aşağıdaki davranışlardan uyguladıklarınızı işaretleyiniz. Evet, görseli biz işaretledik. Sonraki metne hazırlık. Karagöz ve Hacivat hakkında araştırma yapınız. Sınıfa Karagöz ve Hacivat resimleri getiriniz. Resimler burada arkadaşlar. Karagöz ve Hacivat bir gölge oyunudur. İki boyutlu tasvirlerin perde arkasında hareketi ile oluşturulan gölgeleri karşılıklı konuşmasıyla oluşturulan bir oyundur. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.